Selam dostlar. Bugün yine güzel bir gün ve dop dolu bir video ile birlikteyiz. Videoya başlamadan önce bu kanalda hep birlikte büyüyoruz. O yüzden şimdiden aşağıya bir beğeni bırakmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Bu videoda hedefimiz her zamanki gibi en az 1905 beğeni olsun. Hadi şimdi kemerlerinizi bağlayın çünkü Galatasaray gibi biz de uçuşa geçiyoruz. Sezonun ilk Şampiyonlar Ligi maçı geldi çattı. Rakip Alman panzeri ama biz de boş değiliz elbette. Yok yere aslan değil lakabımız. Kısaca rakibi analiz ettiğimizde birbirini tanıyan ve birlikte hareket etmeyi seven bir ekiple oynayacağımızı söyleyelim. 4-2-3-1 formasyonuyla oynuyorlar. Ancak rakibin formda oyuncularından Christensen sakatlandı. Yerine Brown'un oynaması bekleniyor. Kalelerinde daha önce Galatasaray'ın da transfer gündemine gelen eski Werder Bremenli Zetterer forma giyiyor. Alman kalecinin en formda dönemlerini getirmediğini söylemekte fayda var. Genel olarak ismiyle öne çıkan oyuncuları yok ancak tıpkı Marmoush gibi, Ekitike gibi oyuncuları alıp parlatmalarıyla ve yüksek bonservis bedelleriyle satmalarıyla ünlü bir ekip Frankfurt. Makine düzeninde oynayan, oyun akışkanlığı üst seviyede olan ancak bir o kadar da risk almayı seven yapıları var. Galatasaray'ın önde baskı yaparak kaptığı toplarla da Frankfurt'un ön alan baskısı sırasında arkaya sarkıtacağı hızlı hücumcularla da bol pozisyona girmesi kaçınılmaz. Evet, Frankfurt da bizim kalemizi yoklayacaktır sıklıkla ancak Galatasaray'ın kaliteli ve bu arenadaki tecrübeli ayaklarıyla sonuca gitmeye daha yakın olduğunu düşünüyorum. Bundesliga'da iki maç izleyip kendini Alman Ligi profesörü sanan arkadaşlara da şunu söyleyebilirim ki Galatasaray Frankfurt'un 3. olduğu ligin şampiyonuna illallah ettirmiş bir takım. Üstelik halihazırda elimizde bulunan kadrodan çok daha zayıf bir kadroyla. O yüzden ayaklarımız yere bassın. Doğru, kendimizi dev aynasında görmeyelim. Amenna, ancak kalibremizin de farkında olalım lütfen. Kaldı ki o Bundesliga üçüncüsü takımdan Marmoush'la Ekitike gitti ve Tuta da gitti. Galatasaray bu Frankfurt takımından çok daha kaliteli bir ekip. Bakmayın Fener Market'te onların 320, Galatasaray'ın 300 milyon euro gözüktüğüne. Birincisi, Transfer Market Türkiye edisyonu gerçekten Fenerbahçe holiganları tarafından idare ediliyor olacak ki geçen sezon uçup kaçan Osimhen'in değeri 100 milyon eurodan 70 milyon euroya düşürüldü. Taraftarın arkasına teneke bağladığı En-Nesyri ise sıkı durun, Fenerbahçe imza attığında 20 milyon euro iken sezon sonunda 24 milyon euroya çıkarıldı. Fıkra bu kadar. Ligin açık ara en iyi orta sahası olan Torreira'ya Amrabat ve Gedson Fernandes gibi oyunculardan daha düşük değer biçilmesi de cabası. Neyse, konumuz dağılmasın. Galatasaray'ı alın aynen bu kadroyla Bundesliga'ya koyun. Transfer Market değeri 550-600 milyon euro yazar. Aynı şekilde Frankfurt'u da Süper Lig'e naklettiğimizde değeri 200'lere düşer. Bunun nedeni de lig seviyelerine göre değerleme yapılması. Evet, lig değeri önemli ama liginin çok üzerine çıkmış bir ekibi artık Süper Lig çarpanıyla yorumlamamak gerek bence. Zira bu takım ikinci viteste sahaya çıktığı 5 maçta rakiplerini buldozer gibi ezdi geçti. Kimse Frankfurt karşısında ikinci viteste beklemesin Galatasaray'ı. Dönelim maça. Can Uzun sezona fırtına gibi girdi. 5 maçta 5 gol katkısıyla başladı milli oyuncumuz. Dikkat edilmesi gereken oyuncuların başında geliyor. Ancak bu maçta benim en çekindiğim isim Doğan. Zira Abdülkerim'in tarafında oynayan Doğan milli oyuncuyu çok fazla zorlayabilir. Bana sorarsanız böylesine hızlı hareket etme yeteneğine sahip bir takıma karşı ben Abdülkerim'i ilk 11'e atmazdım.
Ama Okan Hoca'nın tercihine de saygı duyacağız. Benim Frankfurt karşılaşmasındaki ilk 11 beklentim kalede Uğurcan, savunmada Sallai, Davinson Sanchez, Singo ve Eren, ortada Lemina, Torreira, Sara, sağda Sane, solda Barış Alper Yılmaz ve ileri uçta Victor Osimhen. Okan Hoca'nın hem forma adaletine hem de güncel performanslara bakıldığında Sallai'yi kesmesi hiç akıl kârı olmayacaktır. Kaldı ki Singo da kesinlikle Abdülkerim Bardakçı'nın yerine oynamalı bence. Yine İlkay yerine 11'de Sara'yı özellikle duran toplarda çok büyük fark yaratabilmek adına koyacağını düşünüyorum. Ben Galatasaray'ın seyirci avantajı da elde ederse karşılıklı olarak bol gollerin atıldığı zevkli bir deplasman galibiyeti almasını bekliyorum. Evet, Frankfurt Bundesliga üçüncüsü ama dediğim gibi biz bunların ağababalarını dahi sürklase etmeyi bildik. Yanlış hatırlamıyorsam biz o dönemde de Süper Lig takımıydık. Sözün özü dostlar, benim takıma inancım da güvenim de tam. Yolun açık olsun Galatasaray diyelim. Peki sizin maçla ilgili beklentileriniz neler? Yorumlarınızı bekliyorum. Galatasaray kazanır diyenler de videoyu beğensin. Şampiyonlar Ligi'nde muhtemel senaryoları kafamızda daha rahat kurabileceğimiz aşamadayız. Yıllardır Premier Ligi sürekli diğer büyük ligleri de mümkün olduğunca takip etmeye çalışan bir arkadaşınız olarak şunu söyleyebilirim ki Liverpool ve Manchester City eşleşmelerinde çoğu kesimin aksine sıfır umut taşımıyorum ben. Evet, Liverpool çok çok iyi durumda ve muhtemelen de Şampiyonlar Ligi'nin en büyük 2-3 favorisinden biri. Ama Galatasaray'ın iç saha gücünün çok hafife alındığının kanaatindeyim. Zira Galatasaray kendi sahasında oluşturduğu atmosferle Prime Real Madrid'i, Ronaldo'lu Real Madrid'i bile sahasına hapsedebilmiş bir takım. İyi bir atmosfer yaratılarak içerideki Liverpool maçında iyi bir oyun oynanması çok muhtemel. Belki Bayern maçlarında olduğu gibi güzel oyunumuzun karşılığını puan olarak alamayabiliriz ama Liverpool'a buraya gelip Aslan'ın midesindeki puanlara ulaşmanın çocuk oyuncağı olmadığını göstereceğimizden hiç şüphem yok. Atletico Madrid iç saha maçında ise galibiyet doğuyor içime. Tıpkı geçtiğimiz sezon Tottenham maçında olduğu gibi dominant bir galibiyetle hem de. City deplasmanında mümkün olduğu kadar işin içinde kalmamız gerekecek. Çünkü bu seviyelerde saha ve seyirci avantajı son derece önem arz ediyor. Düşmemek, oyundan kopmamak gerek. Yenilsek de sert kaya imajını vermeliyiz bence. Şampiyonlar Ligi'nde ilk 24'e gireceğiz diyorsak zaten içeride Bodo Glimt ve Saint Gilloise'yi yenmeliyiz. Deplasmanda Frankfurt'tan da iç saha atmosferi yaratabileceğimiz umuduyla bir galibiyet çıkarılması muhtemel. Daha önce 2000 yılında Borussia Dortmund deplasmanında iç sahada oynuyormuş gibiydi Galatasaray. Burada da o atmosfer yaratılırsa galibiyet mümkün. Ama şunu iyi bilmeliyiz ki nasıl Liverpool, Atletico Madrid gibi takımlara zorluk çıkarabiliriz diyorsak biz, Frankfurt, Ajax ve Monaco'da seninle yapacağı maçlardan 3 puan almayı hedefleyecek. Sana zorluk çıkarmayı hedefleyecek. Her puan hayati önem taşıyacak dolayısıyla. Doğru oyun planlarının, taktiksel çalışmaların zirvesinde sahaya terimizin son damlasını imtina etmeden akıtmalıyız. Ve şunu da unutmamalıyız. Sicilin parayla, nüfuzla, reklamla doldurulamadığı yerdeyiz. Şampiyonlar Ligi'nin yeni sezonu Galatasaray'ımıza hayırlı uğurlu olsun. Benim 8 maçtan puan beklentim 12 ile 15 arasında. Sizin de beklentilerinizi yorumlarda bekliyorum. Yeni transferlerin performansına kısaca değinelim o zaman hızlıca. Daha sonra Osimhen'in Frankfurt maçında olup olmayacağına dair bilgileri paylaşırız. İlkay Gündoğan oyunun anomalilerinden biri. Sahadaki en ufak boşluğu Matrix'te ekrandan akan yeşil kodlar gibi görebiliyor. Ancak takımı ve arkadaşlarının tarzını tanıması için zamana ihtiyacı olduğu açık.
Yine de ilk maç için geçer not aldığını rahatlıkla söyleyebiliriz. Singo'yu değerlendirmek için çok fazla veri yok elimizde. Zira maçın sonlarında oyuna dahil oldu. Üstelik Davinson Sanchez'in yerine. Onu daha net değerlendirmek için daha uzun süreye ihtiyaç var ve tabi El Patron'la olan uyumlarını görmek de gerek. Çünkü bu oyuncular birbirlerinin ikamesi olmaktan öte birbirlerinin performanslarının çarpanı olacak isimler. Her biri diğerini yukarı çekecek özelliklere sahip zira. Ancak maçın sonunda iki farklı öndeyken rakibin hücumunu önce taç çizgisine sürmesi, daha sonra da topu kapması güzel bir sekanstı Singo adına. Uğurcan'ı ilk maçta değerlendirme dışı bırakalım şimdilik. Umarım bu maçta gördüğümüz pas hataları süreklilik arz etmez. Son olarak Osimhen Frankfurt maçında kadroda olacak. İlk 11 konusunda henüz karar verilmedi ama en kötü ihtimalle kulübede olacak Osi. Ki bu çok iyi bir haber çünkü Osimhen'e Şampiyonlar Ligi'ndeki her bir maçın her bir dakikasında büyük ihtiyaç olacak. Frankfurt bu haftayı kötü giden Leverkusen karşısında aldığı yenilgiyle kapadı. Ancak bu bizi yanlış düşüncelere sevk etmesin. Çünkü karşımızda fizik kalitesi ve oyun akışkanlığı üst seviyede olan bir takım olacak. Üstelik kötü haber şu ki önde baskıyı oldukça iyi yapıyorlar. Kötü haber diyorum çünkü Karagümrük seviyesinde bile önde baskılarda topla çıkma konusunda sıkıntılar yaşamıştık. Üstelik kalede de ayağı Uğurcan'dan daha iyi olan Günay vardı o maçta. Yine de önde baskı konusunda çok iyi olsalar da arkada bıraktıkları boşluklar devasa ve bize çok sayıda fırsat yaratma imkanı sunacak cinsten. Osimhen, Sané ve Barış Alper'le uçak gibi hücum attı. İlkay Gündoğan'ın doğru paslarıyla 2-3 saniyede kaleye inip skoru değiştirebilir. Galatasaray'ın doğru savunma kurgusuyla rakibini durdurmayı başarması halinde en az 2 gol bulması kuvvetle muhtemel. Bu sayı hücum hattımızın gününde olması halinde rahatlıkla artabilir. Yeter ki savunmada sağlam duralım. Almanya'da 3 puanın yolu buradan geçecek zira. Evet dostlar, bir videonun daha sonuna geldik. Buraya kadar izleyenler videoyu beğenip kanala abone olursa çok mutlu olurum. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz.